Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Newton çarkı yapacağız. Keçeli kalemlerle çarkımızı renklendirelim. İpimizi renklendirdiğimiz çarkın büyük deliklerinden geçirip uçlarını düğümleyelim. Videodaki gibi ipi iki elimize alıp çarkı ipte ortalayıp sallayarak ipi saralım. İpi sardıktan sonra çekip bırakarak çarkı çevirelim. Bu çarkı ilerleyen elektrik ünitesinde kullanmak üzere saklayalım. Elektrik devresindeki motora bağlayarak çarkı çevirebiliriz. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere, hoşça kalın, bilimle kalın.